Gel sen lan, ne biçim olacaksın sen? Bir kafanı tamam.
Oraya koy Muharrem bunları.
Nazmi.
Çek, çek.
Açılışı. Neden koyma?
2836 merkez 2816. Biz karşında 3 tane müracaat.
Toplumların vazgeçilmez sektörlerinden birisi. Toplumların kalkınmasına yön veren sektörlerden birisi. Tarım sektörüyle birlikte diğer sektörlere ham madde hazırlayan sektörlerden birisidir madencilik sektörü. Dolayısıyla bu sektöre gereken önemin ülkeler çapında verilmesi lazım. Bugün dünyada gelişmiş ülkeler bu sektöre verilen önem sayesinde bugünlere gelmişlerdir. Refah seviyesine, teknoloji seviyesine bu sayede erişmişlerdir. Ve madencilik sektörü gayri safi milli hasıla içindeki yeri bu saydığım ülkelerde %5'ler, 10'lar hatta 20'ler civarındadır. Ancak bizim ülkemizde madencilik sektörünün milli hasıla içindeki payı %1'i maalesef geçememektedir. Ve dolayısıyla ülkemizde madencilik iş kazalarıyla gündeme gelmekte, halkımıza bu şekilde yansıtılmaktadır. Aslında bu madencilik sektörüne verilen önem yeteri kadar olsa bunları tartışmamızın bir anlamı kalmayacaktır. Dolayısıyla biz bu Zonguldak'taki maden mühendisleri camiası ve madenci sektörü olarak madenciliğe gereken önemin verilmesini, madenciliğin sadece kazalarla değil, iş gücü ve toplumsal kalkınmaya verdiği katkı yönünden ele alınması gerektiğini düşünüyoruz. Bu amaçla bu etkinliği düzenliyoruz. Bu seneki etkinliğimiz Bir şölen havasında, bayram havasında geçmiştir. Etkinliğimizin bu halde kutlanmasına katkısı olan tüm arkadaşlarıma, tüm katılımcılara, belediye başkanlarımıza, siyasi partilerimize, diğer örgütlerimize çok teşekkür ediyorum. Hepinizin Dünya Madenciler Günü'nü kutluyorum. Arkadaşlar, bugün 4 Aralık Dünya Madenciler Günü. Biraz önce söylemeye çalıştığım gibi madencilik toplumların kalkınmasına yön veren ama lokomotif sektörlerden birisi. Madenciliğe gereken önemi veren kalkınmış ülkeler bugünkü refah seviyelerine bu sayede ulaştılar. Teknoloji seviyelerine, sanayi sektörleri sayesinde ulaştılar. Dolayısıyla madencilik sektöründe gereken önemin verilmesi şart diyebiliriz. Gelişmiş ülkeler madencilik sektöründeki gayri safi milli hasılası sektörün bu gayri safi milli hasılası içindeki payı %10'lar seviyesinde. Bizim ülkemizde %1 seviyesinde. Bu seviye ne kadar yukarıya çekersek kalkınmamız o kadar hızla gelişecektir, kalkınma oluşacaktır.
Geliştiği bir ortamda bu kazaların, iş güvenliğinin, iş sağlığının çok daha önem arz ettiği bir dönemde de işçilerimiz, çalışan, bu sektörde çalışan kardeşlerimiz asla sağlığıyla, sıkıntılarıyla, iş kazalarıyla olmasın diyoruz. Bunu çok önemli söylemek istiyorum. Özellikle bu yerin 650 metre derinliklerden çıkan kömürün yeryüzünde gösterilmesi çok önem arz ediyor Zonguldak'ta. Ben Erdoğan Başkanımız ve yönetimini kutluyorum. Değerli ocağa giremeyen değerli Zonguldaklılar burada bu kömürün nasıl meydana getirildiğini, nasıl yeryüzüne çıkarıldığını, nasıl endüstri kazandırıldığını göreceklerdir. Ben hayırlı olsun diyorum. Tebrik ediyorum arkadaşlarımı, kardeşlerimi. Hayırlı olsun diyorum. Kazasız, belasız günler dileğimle işçilerime, mühendislerime, teknik arkadaşlarıma. Evet.
Arkadaşlar ben bir şey söylemek istiyorum. Bu açılıştan evvel bu ocak tasarımını yapan Türkiye Taş Kömürü Kurumu'na burada özellikle teşekkür ediyorum. Özellikle de bu ocağın kurulmasında katkısını, çok büyük katkısını gördüğümüz Kozlu Müessese Müdürlüğü'ne ve oradaki çalışan arkadaşlarımıza, meslektaşlarımıza, işçilerimize de teşekkürü bir borç biliyorum. Bunu atlamamak için bu şeyi söyledim. Teşekkürler.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Başkan kaldırılmasın, bu galeri burada kalsın.
Daha güzel yere taşıyacağız inşallah.
Yine ufaklık çıkıyor. Bundan büyük oluyor.
Gezi için yaptıkları her şeyi koymuşlar. Aralara nişler falan da koymuşlar. Sen iyisin. İyi selam.
Bayram. Basın falan şeye, o şeriflere şey yaklaşmasın.
Ayaktan çıkalım.
Ayaktan çıkıyor.
Fotoğraf çekin.
Arkadaş olursa bir tane almazsın. Girersin tamam mı? 20 sene girdim ben hocaya. İşiniz merak.